Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da çoğu YouTube videosunda görmüşsünüzdür. Sağ üst tarafta bir kart çıkıyor, buton çıkıyor. Soru, oylama gibi, mesela kanalımıza abone oldunuz mu? Videoda mesela hangisini seçtiniz gibi, yarışmalarda kimi seçtiniz gibi kayıt seçenekleri oluşturuluyor. Bugün o kart seçeneği nasıl ekleniyor size onu göstereceğim. YouTube'a girdiniz. Google'a normal YouTube yazdınız ve ana ekrana geldiniz. Hangi video, hangi kanalınızdaki video yapmak istiyorsanız o hesap açık olmalı. Sağ üstte tıkladınız. Orada ilk seçenek kanalınıza tıklıyorsunuz. O kanalınızı açtıktan sonra bir iki üç seçenek var. Onları göstereceğim. Burada bütün vi-, normal kanalınız çıkıyor. Bu arada kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Evet, buradan iki tane mavi seçeneğimiz var. Sağ taraftaki YouTube Studio'ya tıklıyoruz. YouTube Studio'ya tıkladıktan sonra seçenekler çıkıyor. O seçeneklerden ayarlayabiliyorsunuz. Ve ne tarz YouTube videoları gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet, şu an yükleniyor. Yüklemeyi bekliyorum. Yükleniyor. Evet, şu an karşınıza çıktı. Karşınıza çıktıktan sonra son videom gözüküyor. Sol tarafta ikinci şey var. Gördüğünüz gibi kontrol panelinin altında, orada videolara tıklıyorsunuz. Videolara tıkladıktan sonra hangi videoda yapmak istediğinizi seçiyorsunuz. Burada ben son P U B G Mobile videomu yapacağım. Buradan kaleme tıklıyorum ayrıntılara. Ayrıntılara tıkladıktan sonra videonun altyapı açıklama kısmı çıkıyor. Ve buradan sağ alta gelip sağ altta kartlar var. Oraya tıklıyorsunuz. Sağ alttan kartlara tıkladıktan sonra bu kartın kaçıncı saniyede çıkmasını istediğiniz aşağıdaki süre kısmından seçebiliyorsunuz. İlk zamanda mı çıksın, sonra mı çıksın, yani size kalmış bir şey. Mesela ben şu an rastgele bir iki buçuk, iki nokta otuzuncu saniye seçtim. Şu an videonuzda gözüküyor. Buraya kart ekle dedim sağ tarafa. Eğer başka bir kanalın tanıtımı mı, anket mi, video oynatma listesini mi koyacaksınız size kalmış. Ben bir anket koyacağım. Oluştur dedim. Anket sorusu da yazıyorum buraya. Ne yazmak istediğiniz size kalmış. Şu an pardon. Yazıyorum. K- kanalıma abone oldun mu diye bir soru yazdım. Sonra birinci seçenek diyor. Mesela buna evet yazdım.
İkinci seçeneğiniz çıkıyor. Ona da yazdım. Size kalmış bir kartı oluştur dedim. Evet, şu an kart oluşturuldu. iki nokta otuz birdeki saniyede bakın burada gözüküyor. Kanalıma abone olduğum iki nokta otuz birde gözüküyor. Evet arkadaşlar, nasıl kart koyulur onun videosunu çektik. Ne tarz video istediğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.